Karşımızda alemin çakalları var. Sen tek başına gidiyorsun Mustafa.
Ne yapsaydım? Çolukla çocukla buluşmaya orduyla mı gitseydim?
Oho! Ben ne çalıyorum, sen ne söylüyorsun kardeşim? Ama senin bu inadını kırmak ne mümkün değil mi? Beraber gidelim diyorum, beraber.
Tamam lan, uzatma.
Uzatırım ben Mustafa. Ben uzatırım. Babamızı, hocamızı daha yeni kaybettik. Şu kavanoz dipli dünyada senden bir de Süreyya'mdan başka kimin var be Mustafa? Seni de mi kaybedeyim be kardeşim? Ha? Seni de mi?
Haklısın. Tamam. Ben oraya Melon'la buluşmaya gitmiştim. Malumat alacaktım. Sana işimiz düştü. Bir okul arıyoruz. Lakin İstanbul'un gözü kulağına ulaşan sadece ben değilmişim. Sonrasını biliyorsun. Bu Maaruf. Ölmeden önce okul Boğaz'da dedi.
Aradığın yer Boğaz sırtlarında.
Boğaz'da 5 tane büyük okul var. Dünya kadar da küçük mektep. İşi Melon ve çocukları bırakacağım, bir bakacaklar. Evet. Ona hasta gözüyle bakacakmışız. Tedavi edecekmiş.
Senin en büyük düşmanın Leyla haklı olabilir Mustafa.
Nasıl yani?
Düşünsene oğlum. Bana da aynı şeyleri yapmadılar mı? Aynı tezgahtan beni de geçirmediler mi? Hem el kadar bebek değil, eşek kadar adamdım. Herifler ilmek ilmek işlediler beni. Kafamın içini boş tenekeye çevirdiler. Kendimi unuttum. Gıyasettin babayı unuttum. Seni unuttum oğlum, seni. Daha ötesi var mı? Az daha kardeşimin kanına girecektim. Gıyasettin babayla senin şefkatin sayesinde bunların üstesinden gelmedik mi Mustafa'm? He? Gelmedik mi?
Kıyasladığın şeye bak. Kız katil Ali.
Evet katil. Doğru. Gıyasettin Baba bizi terk ettikleri sokakta bulmasaydı... kim bilir kimlerin elinde sen de ben de ya katil ya da hırsız olacaktık Mustafa'm.
Haklı olabilirsin. Farah'ın inanmışlığını yıkmamızın tek yolu şefkat olabilir. Zaten başka çaremiz de yok, deneyeceğiz. Hadi karargaha geçelim.